Merhaba arkadaşlar. Bugün Emirates Mall'da iPhone almak için geldik. Tabii şunu ilk önce belirtmem lazım. iPhone'u rezerve ederek buraya geldik. Yani bunu neden yapıyoruz? Çünkü eğer rezerve etmezsek iPhone'u alamayabiliriz. Yani bunun için size tabii aşağıda linki bırakacağım. iPhone'u nasıl rezerve edebileceğinizi de göstereceğim. Burada tabii sabah saat altıda bizzat kalkarak, sabah uyanarak iPhone'ların stoktaki durumlarını göz attım, baktım ve hemen rezerve ettim. Zaten rezerve ettikten bir yarım saat sonra benim rezerve ettiğim modellerden birisi on beş Pro stoklardan düştü. İyi ki sabah kalkıp ben bu rezerveyi yapmışım. Evet, ben tabii hangi modeli aldım? Ben on beş Pro Max modelini aldım. iki yüz elli altı gigabayt olanını satın aldım. Ee, tabii ben mavi hastasıyım. Yani daha çok mavi renk seviyorum. Bu yüzden Blue Titanium olan modelini e, satın aldım. Bu modelin açılışını ben daha sonra yapacağım. Yani oteldeyken yapacağım. Şu anda Emirates Mall'daki Apple Store'da iPhone on beşlerin fiyatlarına bakacağız. iPhone on beş üç bin dört yüz dirhem, yani tabi buranın yerel parasıyla. on beş Plus üç bin sekiz yüz dirhem. on beş Pro'yu görüyoruz. dört bin üç yüz dirhemden başlıyor. Ve on beş Pro Max. on, on beş Pro Max ise beş bin yüz dirhemden başlıyor. Dubai'deki Apple Store'larda bulunan iPhone'ların fiyatları bu şekilde arkadaşlar.
Why try so much to get back?
He is also saying I was.
At something you thought I had to drive me crazy, but I still want you here. So just give me the gun, I'll just be there like that. I don't understand it, but you keep me together when everything around me keeps me under pressure. Yeah, it's so overwhelming, but I will wait forever so you can come and get it. I don't understand it. I don't understand. I don't understand.
Why try so much to get back? That's something you thought I had to drive me crazy, but I still want you here. So just give me the gun, I'll just be there like that. I don't understand it, but you keep me together when everything around me keeps me under pressure. Yeah, it's so overwhelming, but I Why try so much to get back? That's something you thought I had to drive me crazy, but I still want you here. So just give me the gun, I'll just be there like that. I don't understand it, but you keep me together when everything around me keeps me under pressure. Yeah, it's so overwhelming, but I will wait forever so you can come and get it. I don't understand it. I don't understand.